Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl bloksuz dünya yapacağınızı göstereceğim. Şimdi bloksuz dünya yapmak istiyorsanız tek oyuncuyla geliyorsunuz arkadaşlar. Yeni dünya yarat'a tıklıyorsunuz ve oyun modunu yaratıcı yapıyorsunuz. Ve daha fazla dünya seçeneğine tıklayarak <clears throat> dünya tipini dümdüz yapıyorsunuz ve kişileştire tıklıyorsunuz. Buradan hazır ayarlara girdiğiniz zaman böyle siliyorsunuz. Böyle Minecraft 2 nokta üst üste kadar silince A, I ve L yani L yazıyoruz arkadaşlar. Hızlı ayarları kullana tıklıyoruz ve tamama tıklıyoruz arkadaşlar. Ve yapılar oluşturuluyor. İsterseniz kapatın, isterseniz açın. Eğer açık yaparsanız havada köle uçur. Ben havada köy istemediğim için kapalı yapacağım. Hemen gösterelim dünyamızı. Hemen yükleniyor dünyamız. Allah ölüyoruz. Tabii uçmazsanız ya da ilk doğduğunuzda falan böyle ölebilirsiniz. Biraz bekleyin, tamam. Böyle gördüğünüz gibi şey oldu. Havada dünya. Nasıl blok koyulduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Hani biliyorum da hani slash set block yapıp üstünde kıvrak bir tane çizgi olan Minecraft sembolünü yapmanız lazım. Ama ben o sembolü yapmayı bilmediğim için size göstermeyeceğim nasıl blok koyulduğunu. Neyse, bu videomuzdan bu kadar. Biliyorum çok kısa bir video oldu. Like ve yorum atmayı